Hepinize Oyun Cenneti kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topunun ikinci bölümünü çekeceğim. Hemen oyuna. Geçenki bölümde fark ettim. Çok ses kayması olmuş. Ama ses kayması demişim. Gelmiş. Ama o zamanlar telefonu elimde oynuyordum. O yüzden elimde hareketli telefonu. Herhalde ondan olmuş. Şu anda masada koydum. Masaya oynayacağım. Ama bayağı bir para kazandım. Şöyle tabii ki hesabımı demeyeceğim. Seni kısıp açabiliriz. Bizimki açık kalsın. Biraz şuradan kısalım. Marketten ne alsam diye düşündüm. Daha sonra yapacağım ben bunu. Mesela bakın şu kız bedava. Desem de ne olacak? Çünkü ben bunu oynayacağım. Çünkü biz erkeğiz. Mesela şunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu birazdan alırım. Balotelli'yi alabilirim. 40 bin 50 bin falan onları yapamam da. 10 bin en fazla. 7 yaparsam Balotelli yaparım. Yeterli altın zaten onda. Hemen arkadaşlar şöyle bir tane video izleyeyim. Videoları da izlemiyorum. Direkt öyle bir tane çıkıyor. Onu kapatın yani direkt bakın. Verdi size altınını. Neyse bir dakika 30 saniye olmuş. 13 dakika sonra videoyu tekrar izleyeceğim. Bakın 5000 olmuş. Şu an ise bunu aldım ama tabii almayacağım. Balotelli'yi alacağım. Balotelli veya Rooney. Evet. Maskeler zaten 100 bin liraya en büyüğü. Forma alabilirim. Şöyle kırmızı beyaz var mı Türkiye? Bunları da alamam da kırmızı beyaz şöyle. Başka var mı? Şöyle kırmızı önde beyazı. Lan. Yok. Ben bunu alacağım. Evet. Bizden bu paralar arkadaşlar gene ben kazanırım, merak etmeyin siz. Onda da şöyle kırmızı ha. Satın al. Evet. Tamam. Şapka zaten 2000 lira, onu boş verelim. Hemen çıkalım. Şöyle güzel şekil şükür bir ayakkabımızda formamız oldu. Bir de arkadaşlar oyunun en güzel yanı internetiniz olmadan oyunu oynayabiliyorsunuz ama online olmuyor tabii ki bu. Turnuvalarda oynayabilirsiniz arkadaşlar online olmadan. Rakiple yani online değil ama. Direkt biz eğlence girebiliriz. Girsem mi eğlence? Eğlenceye bir sonraki bölümde girerim. Eğlencede Curcuno'ya girerim. Başladım. Evet. Şimdi hemen sezon diyelim. 27 puanım var. Averajım 35. Galibiyetim mağlubiyet çok iyi değil. Evet. Maça başladım. Direkt bir kere sezon oynayalım.
Geçen maç özel güç kullanmamıştım ve yanlışlıkla özel güçlere bakarken ters yön almışım. Bu bölümde ters yön alacağım. Buzlanma alacağım. Bir de özel şut alacağım. Evet, devam diyelim. İşte bunlar lazım oldukça kullanacağım. Hemen hepsini yani 3'te 3'te kullanmayın arkadaşlar. Sakın bunu yapmayın. Mesela bakın arkadaş Balotelli almış. Ve hemen hepsini curra diye kullanmayın. Mesela bakın. Yani mesela daha 84.deyiz. Yani kullanırsam ben aptallık etmiş olurum. Çünkü salak gibi vuracağım şimdi bakın. Bakın mesela gol olacak. Çünkü arkadaş oynamayı bilmiyor fazla. Herhalde promosyondan bir şeyler falan oradan almış. Yoksa bu bir şey alamaz diye düşünüyorum. Çok kötü oynuyor derken gol yedik. Golü yedik. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiğince güzel bir kere video atmaya çalışıyorum. Okullar yok. O yüzden video atmaya çalışıyorum daha çok. Sabahçıyım zaten ben. Bilirsiniz belki. Sesimden anlaşılıyordur. Öğlenleri video atmaya çalışırken 3-2 oldu. 3-2 oldu. Ha, şuradan adamı buz yapalım. Golümüzü attık. Biraz oldu ama olsun. Şöyle vurursun. Sonra bak o top mal bekleyene kadar bir tane daha vurursun. Sonra bir tane daha vurursun. Gol atarsın. 5-2 zaten ben bu oyunu bıraksam da yani yenilmem. O yüzden yedim yani dedim. Ulan son anda adam klon kaleci yaptı ya. En güzel özellik arkadaşlar, klon kaleci yeni çıktı. Güncelleme sonrası. Adam mal mı lan? Adam mal lan galiba. Hadi. Hadi be. Atarım. At. Hadi bitti. Bitti. Bitti, çok güzel. <coughs> Kusura bakmayın. Oğlum niye bu kadar? Reklam çıkacak. Ben sıkıldım ya. Her maçta reklam çıkar. Şöyle bir rövanş isteyelim. Tabii ki hayır diyecek. Çünkü yenildi. Hemen bir maç daha yapalım. Şöyle. Bunda başka şeyler kullanacağım. Bunda da klon kaleci kullanayım. Özel şut kullanayım. Bir de ekstra ya da klon kaleci kullanayım. Topu dondur. Yok. Görmez yok. Hadi be, görmezlik kullan. Mesela seçemedim bir türlü. Adam bunları almak için var ya, promosyonu yapmış kesin de. Biz güzel olduk ya, bizim krampon falan. Uyumlu oldu yani. Türküz. Adam da Türk ama yani iyi oynuyor ama adam.
Oğlum yeter. Bak dua et, telefon elimde değil. Telefon elimde olmayınca kötü oynamaya başlıyorum ben. Telefon benim illa elimde olacak. Yoksa ben kötü oynamaya başlıyorum. Şuna bakar mısınız? Rezalet oynuyorum şu anda. Bu salak. Arkadaşlar mesela alttan şut atarsanız rakip şaşırır. Çünkü kimse anlayamıyor alttan şut atacağınızı, direkt hop zıplıyor. Ki onlar fake atmış oluyorsunuz. Mesela alttan şut şu. Mesela attı adam. Mesela ben şu alttan şut dedikleri de yani kendi hizanızda attığınız şut demek o yani. Kendi hizanız mesela bakın. Şöyle mesela zıpladım. Olmadı. Bir daha zıpladım. Zıplarken vurursanız arkadaşlar kaleyi kesinlikle tutuyor. Kesinlikle tutuyor ve 90'a gidiyor. Ben bundan bu golü yemem. Yer miyim? Yemem. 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 Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim lan. Lan yemeyeceğim. Abi adam var ya hiç özelliğini kullanmadı. Şimdi kesin kullanacak. Bak kesin, bak kesin dedim. Bak ben ne dedim. Bak ben ne dedim. Anca çünkü ölecek beni. Ama görünmez oldu salak. Neyine yaradı ki? Abi dün O Ses Türkiye'de bir şey çıktı. İki tane sevgili. Kız çok güzel söyledi ama oğlan da çok güzel söyledi. Onları elemediler. Anca özel güç kullandım. Piç. Töpe töpe. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür. Argo yok. Argo yok. Son dakika golü yemeyeceğim değil mi lan? Yemin et. Piç. Abi. Aga. Abi son dakika golüyle yendi adam ya. Adam son dakika golüyle yendi. Ne bağırıyorsunuz oğlum lan? Dışarıdan bağırıyor. Pencerenin dibindeyim. Neyse. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İstiyorsanız önceki videomuzu izlemek için ve kanalın gidişatı hakkında bilgi almak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Takipte ve hoşça kalın.